Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kore'de cenaze törenleri nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi diyebilirsiniz ki kızım yani cenaze töreninde videomu çekmek aklına geldi. Gayri ihtiyari olarak böyle söyleyebilirsiniz ama gerçekten aklıma geldi. Çünkü bu tarz bir video aradım, bulamadım. Benim için Kore'de bir cenaze töreni ilk katılımda, ilk defa katılacaktım. Ve nasıl davranmam gerektiğini gerçekten bilmiyordum. Sonuçta farklı dinlere mensubuz. Ancak katılmam da gereken bir törendi. Ne yapmam gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor gibi sorular kafamda uçup duruyordu. O yüzden ben bulamadım ama bundan sonra en azından bilmeyen, izlemek isteyen, merak eden insanlar olursa da bilgilensin amacıyla bu videoyu yaptım sizlere. Lütfen eleştiriler olmadan izleyin. Ateş düştüğü yeri yakıyor, ben de farkındayım. Ancak öğretici olması adına bunu çektim. Arkadaşlar Kore'de cenaze törenleri 3 gün sürüyor ama gerçek anlamda 3 gün sürüyor. Şöyle ki ilk cenazenin haberi alındığı zaman, hani vefatın haberi alındığı zaman ailelere telefon gidiyor. Artık hastanede vefat ettiyse hastaneden gidiyor ya da polisten gidiyor, neyse. Ailelere soruluyor cenazeyi nereye teslim edelim diye. Aileler de tabii ki kendilerine en yakın cenaze evlerini seçiyorlar ilk başta. Cenaze evlerine gidiyor aileler hemen bir saat ya da işte işin durumuna göre 2 saat içerisinde, yolun durumuna göre gidiyorlar. Kendileriyle son bir veda, hem aile büyükleri ya da işte vefat eden kimse son bir yüzünü görüyorlar. Aynı zamanda yapılacak işlemlerin konuşması yapılıyor. O gece orada kalınmıyor. Sadece cenazede kullanılacak çiçeklerin, süslemelerin, işte varsa tabutun ya da varsa işte yakılacak bir cenaze ise, ki çoğunlukla yakılıyor zaten, konulacak vazosunun ne tür olması gerektiği falan gibi böyle skalaları var arkadaşlar. Fiyat fiyat değişik değişik şeyleri var. Aileler onları seçiyor. İşte gelecek misafirlere hangi yemekler verilmeli, ne tarz içkiler sunmalı gibi gibi içerikleri seçiyorlar. O acı anında da olsa onları seçmek zorundalar. Bu cenaze törenlerinin masrafı seçilen ürün ve içeriklere göre 10 veya 20 bin, 30 bin daha fazla dolar olarak yükselebiliyor. Aileler bunları seçtikten sonra o gün orada kalmıyorlar. Gidiyorlar çünkü cenaze işlemlerini başlatmak zaten bir gün sürüyor. Ertesi gün sabah erkenden hemen aileler oraya gidiyor. Misafirleri karşılamak zorundalar. İlk gün gelen misafirler karşılanıyor arkadaşlar. Gelen misafirlerin karşılaması yapıldıktan sonra